Kardeşim ha buna bir bak. Bak bak. Ha bunu görüyor musun? Jilet. Hadi buna şansı yaptınız. Hadi böyle bir denk geldi. Gelelim diğerine. Aha bu da aynı. Jilet. Aha geliyorsun buna. Bu da aynı. Ha bu da aynı. O da aynı. O da aynı. Abi bu usta burada çalışmamış abi. Zanaat yapmış. Vallahi billahi. Porsche'yi çizen, dizayn eden adamla bu rögar kapağını böyle jilet gibi yapıp geçen adam var ya. Benim gözümde abi aynı. Vallahi billahi. Ben inşaat mühendisi okudum sorsam. Bu yollar biz böyle jilet gibi yapacaktık. Yürürken adamın elindeki su sallanmayacaktı. Abi gidiyorsun Amerika'ya jilet. Avrupa'sı öyle. Geliyorsun Uzak Doğu'nun sonu. Şu an Tayvan'dayım. Aha ara bir sokaktasın. Yani bir ana cadde değil burası. Görüyorsun mahalle arası. Sokakların temizliğini kaldırın falan geçtim. Ben rögar kapaklarındayım. Kardeşim bu adamlar bunu çözdü de ben niye de araba sürerken dangıdı dangıdı gitmek zorundayım ya? Yani ya bu adamları alıp gelelim bizim oraya diyelim ki uşaklara bakın ha bu ustalar size bir anlatsın. Yani bir özümseyelim de bir sorun var ortada. Ya da bizimkileri alalım gelelim buraya ki oğlum bak yapmanız gereken rögar kapağı bu ya. Sallanmayacağım ben yolda giderken. Bunu nasıl çözeceğiz ya? Ben bunu anlamış değilim abi. Sinirinden patlarsın. Ha bu şimdi bak. Ha, bana bak. Bak dümdüz. Bu nasıl olabilir ya? Var ya böyle hersinden, kıskanmağından patlamak insanın elinde değil ya. Ah bu da aynı. Bu mazgal işini çözemedik abi biz.